Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Yve oynuyoruz. Sıralı maçtayız. Biraz hızlı başladı maç. CC can yakıyor.
The equilibrium has to be.
Şuradan bir görüş alalım. Gel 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 Mino gel, Mino gel. Mino gel, Mino gel. Öldü mü bu? Öldü mü bu? Sıçrasını aldık. Şöyle gitmeden bir tane daha vuralım. Çok güzel. Buna dön, buna dön, buna dön. Çok fazla hasar yemeyelim. Arkada Chou var.
I am their natural
Güzel. Devam devam devam. Ölecek bu.
is inevitable.
Devam devam. Öldü öldü öldü. Buna da vuracağım. Buna da vuracağım bayağı bir. Bu da ölebilir. Bu da öldü. Harika başladık. Çık oradan. Bir tur çık. Bir tur çık. Tamam. Çok iyi başladık. Harikayız. Karşıdaki hero'lar bayağı sıkıntı arkadaşlar.
What I need to care is what
Chou var, Hanzo var, Argus var, bilmem ne var. Fırlamın olmadığı her şeyde ölebilirim. <laughs> İmdat! <laughs> İmdat.
all I want to do.
İtem bitirdiği zaman çok kötü olacak o Hanzo. Ve yakalayabilecek hero'muz yok arkadaşlar. İşin kötü yanı da o yani. Hanzo'yu mesela kim ultiden tutup da alacak yani, öldürecek. Çok zor yani. Geldim geldim geldim. Bekle bekle bekle. O minyon kaçmasın. Güzel. Şu kaplumbağaya bir tur bakabiliriz. Üste dikkatli ol. Üste dikkatli ol. Ölme sakın. Argus'u tutabilir miyiz?
Great power comes with great responsibility.
Şöyle bir tane dürttüm. CC CC. Tuttuk mu onu? Kaçsaydı ulti atacaktım. Güzel. Şu kuleyi birazcık vuralım. Tamam, üste bir gidelim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Koş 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 koş. Saldır oraya. Saldır oraya. Şu görüş veriyor. Nerede o? Ah be, canı çok az. Öldürdü mü? Yok. Kaçtı ya.
I see bleakness through life.
Buradasın biliyorum. Öldü mü? Öldü öldü öldü. Fırlayı boşuna attım ya. Bu kuleyi darlayalım, bu kuleyi. Vur vur vur, kuleye vur. Kuleye vur. Ölme.
Sıçrası olabilir. Tamam, güzel. Güzel. Güzel savuşturduk.
Has to be maintained.
Devam. Mid'e gidiyorum ben. Aa, oğlum ne yapıyorsun? Aa, öldüremez miydi onu? Öldüremez miydi onu? Çok merak ettim şu an. Ultin gelirse alırız onu. Devam. Devam. Tut onu. Ah be. Yetişmedi arkadaşlar.
I do not
Tamam, bir tur geri çık. Vurma şu adama. Oğlum adam canını fullledi lan. Allah'ın cezası. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bana mı gelecek? Gelemedi. Tamam. Şöyle bir base atacağım. Base atacağım. Abi aşağı kule gidiyor.
Civilizations rise.
Ama aşağıyı niye bıraktın ki şimdi? Boşu boşuna aşağıyı bıraktın. Kaplumbağa gel. Kaplumbağa gel. Kaplumbağa gel. Kaplumbağa gel. Şöyle şuraya bir hop. Şöyle birazcık dürtelim. Hanzo tekrardan ulti attı. Geliyor bir taraflara doğru. Kaçacağım geriye doğru. Yetişemez. Yetişemez. Gördüm aslan parçası seni. <laughs> Şuraya bir gelsenize. Şuraya bir gel. Devam et ona. Arkadayım. Oğlum arkadayım ya. Sıçra attı. Ulti. Öldü o. Güzel. Keşke kill bizde kalsaydı da. Hiçbir şey yapamaz. Arkaya gideceğim. Güzel. Harikasınız. Mid gitti ya. Mid'i kim aldı ya? Öldü o da. Bu da ölür. Argus kuleleri oynuyor. Doğru olanı yapıyor. Fakat yani bizden cevap verebilen kimse yok. Bane var. Bane de hiçbir şey yapamıyor. Hala bak bir tane kule alamadı orada ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam. Mid'e devam edelim. Orada belki bir kill çıkartırız. Kanka orayı zorlama. Gerek yok. Şu mid'i almamız lazım bu arada. Mid'i kesin almamız lazım.
I am enemy.
Güzel oynadı. Çok iyi oynadı.
Is inevitable.
Ulti atacağım ama yani ne işe yarayacak ki? Çıkmam lazım buradan. Güzel, bir tane aldık. Bir tanesini aldık. Yok. Daha fazla gelmez. Gelmez daha fazla.
Aşağı sıkıntı ya. Argus'a karşı bir şey yapamıyor bizim adam.
Is what I need to do.
Çu'ya dikkat etmem lazım. Aşağıya gitmiş. Öldü mü o? Öldü. Bir şey yapabilir miyim? Gidiyorum ama. Tamam, öldü bu.
Bleakness be.
Kaçamaz. Öldün. Üzgünüm. Şöyle bir yavaşlatma vereceğim oraya. Tamam. Güzel. Şurayı bir tur daha ittirmemiz lazım. Minyonlar gelecek. İttir abi. İttir abi. Güzel güzel güzel. Tamam. Geliyorum yukarıya. Geliyorum oraya. Geliyorum. Birazcık geri kaç. Birazcık geri kaç. Birazcık geri. Öldü bu da. Onu yakalar mıyım? Yakalayamadım ya. Kaçamadı. Hata yaptı. Tamam, ben de o. Ben de o, bırak. Çok iyi. Güzel güzel güzel. Maviyi bize salar mı? Sizce salar mı arkadaşlar? Geri çekildi de attım. Salacak mı? Tabii ki de hayır. Sorduğum kabahat.
Be maintained.
Yani sorduğumuz kabahat arkadaşlar. Dürtüyorum. Devam devam devam. Güzel. Bir tane ulti patlat. Ay çok kasıyor oyun.
What I need to care
Telefonun interneti de kapalı.
to do.
Niye kastığını anlamadım. Devam. Devam, alırız. Ultim geldi. Ah be, çok kötü yere attı beni. Fırlan var. Kaçarım. Kaçarım. Kaçtım. Orayı kötü oynadık ya. Kastığı için kötü oynadık. Neyse, problem değil. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz arkadaşlar. Devam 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 devam. Argus sıkıntı baba. Argus tutacak kahraman yok. Şu Lord'u alabilir miyiz acaba? Can çalma itemi yok adamın. Ha bak, üstten kule ittiriyor ya. Şu midi alalım en azından.
Hard to grasp the idea.
Tamam, tut onu. Öldü mü? Hadi. 3 saniye ulti. Bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü. Çok iyi.
Yakalayamazlar beni.
There are countless
Kaçtım. Abi. Uf ya. Problem değil gerçi ama yani. Oyun kastığı için istediğim gibi şey yapamıyorum. Oynayamıyorum.
and their natural enemy.
Lord.
That is inevitable.
Hemen burayı ittirip çıkmam lazım. Kesemezsin.
I do not seek truth.
Sen nereden geldin ya?
And
Kesemez o da beni. Kaç kişi abi? Çıkmış olmam lazım. Hayır ya. Abi çok geç görüyorlar ya.
forgotten.
Arkadaşlar ben bundan bahsediyorum işte. Hani baskı baskı diyorum ya. Şuna bakın. 4 kişi beni öldürmek için <laughs> çabalıyor ya. Yani hata yapıyorlar ama yani dediğim gibi buna katlanacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Amacımız kill almak, ölmemek falan filan değil. Tabii ki de öleceğiz, ölmeyeceğiz değil. Ama ne kadar geç ölürsek, ne kadar rakibi baskı altına alırsak, bize ne kadar fazla zaman harcarlarsa bizim için o kadar iyi. Şuradan hemen maviyi alıp devam edeceğim.
Truth. I tell you the truth.
Ne yapabilecek ki yani? Ne yapabileceğim? Hayır, amaç ne? Tamam. Sonra <laughs> ya arkadaşlar dediğim gibi bakın, rakibi o kadar baskılıyorsunuz ki full size odaklanıyorlar ya. İnanılmaz değil mi? Ölecek bu da. Ölecek bu da. Hiç ulti multi atmayacağım. Bu da ölecek. Ultisi yoksa öldü. Öldü bu arada. <laughs> Bu da öldü. Onu ben alabilir miyim? Yok, alamadım. Umarım demek istediğimi anlamışsınız arkadaşlar. Ya rakip o kadar baskılıyorsunuz ki yani diyor ki lan rakip artık Yve'nin ölmesi lazım. Yve'yi öldürmemiz lazım. Yani o kafaya giriyorlar artık. Ne oluyor? Sizin takım arkadaşlarınız basitçe oyunu size kazandırıyorlar zaten. Yattığınız yerden oyun kazanıyorsunuz. Öldürebilir miyim onu? Öldü. Güzel. Bunu da al, bunu da al, bunu da al. Güzel. Ölecek o da. Ultisi bitsin, bekle. Ultisi bitsin. Gel buraya.
Bitti mi oyun?
I natural enemy.
Bitmesi lazım. Bakalım şöyle bir. Abi oyun nasıl bitmiyor ya? Oyun nasıl bitmiyor abi? İşte böyle olması sıkıntı arkadaşlar. Dakika 14 oldu, biz hala... Sal! Sal! Zorla alıyoruz maviyi ya. Gel Lord'a. Gel Lord'a. Sen ne yapıyorsun?
Civilizations rise and fall.
Arkadaşlar Lord'a gelin. Alo. Şuna baksana abi. Adamlar full bize odaklanıyorlar ya. Öldüreceğim onu da bu arada. Öldü öldü öldü. Çok iyi çok iyi. Hanzo geliyor. Abi şunların tipe bak, beni nasıl kovalıyorlar ya. <laughs> Oğlum siz sorunlu musunuz lan? Oyun bitecek, alo. Nasıl kovalıyorlar abi, bak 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 bak. Gelişe Hanzo'yu gördünüz değil mi? Orada tuttular. İşte bunu başarabilirsek zaten oyunu kazanıyoruz ama maalesef bizim adamlar çok fazla bir şey yapamıyor. Abi adamlar mı aldı Lord'u? Of hayat of. Bana bunu yapma hayat ya. Abi Lord'u nasıl aldılar ya? Ölme orada bir de. Lord'un acilen ölmesi lazım. Öldüremezsek gitti yani. Bayağı bir minyon gelecek.
Hard to grasp the idea the
Öldü o da. Abi canı fullledi adam. Şu Lord ölsün artık. 1 milyon daha çıktı değil mi? Aynen öyle. 1 milyon daha çıktı maalesef. 1 milyon daha çıktı. Mid'e döneceğim buradan hemen. Öldü bu da. Kaçabilmem lazım. Ah be hadi. Ah be, bir tane daha vursam o da bitiyordu. Uf. Yani şu oyunu ben nasıl kazanamıyorum arkadaş? Ben anlamıyorum ya. Güzel. Sattı o. Yalnız kuleye vurursa oyun bitecek.
Yani arkadaşlar benim şu oyunu kazanmama gibi bir ihtimalim nasıl olabilir ya? Yani elimden gelenin en iyisini yapmama rağmen ben nasıl kaybediyorum bu oyunu ya? Yani inanılmaz değil mi arkadaşlar? Gerçekten inanılmaz değil mi ya? Geldim oraya. Mid'den minyon geliyor. Yok abi yok. Yani
Hard to grasp the idea of the equilibrium.
şu oyunu ben nasıl kaybediyorum arkadaş? Abi nasıl kaybedebilirim ya ben bu oyunu? Yani gerçekten bu oyunu ben nasıl kaybedebiliyorum ya?
Eventually
Ah.
Defeat.
İnanılmaz. <laughs> İnanılmaz. Mükemmel bir atlayış geliyor. Hasara bakıp videoyu sonlandıralım. Yani beyin çok bilmiyorum yetersiz kaldı. Yani tankımız çok yetersiz kaldı. Evet arkadaşlar, hasarımız da böyleydi. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.